Merhabalar, kitabımız Gülme. Yazarımız felsefe öğretmenliği yapmış, profesör, Nobel Edebiyat Ödülünü almış. Bilginin sezgiyle elde edilebileceğini savunuyor. Hatta bu savunduğu da kendi adıyla Bergsonculuk diye anılır olmuş. Yazdıklarına baktığımızda özgürlük, ruh ve madde ilişkisi, komiğin anlamı, yaşam, ahlakın ve dinin kökeni gibi konular var. Şimdi hem yazarın tahsiline ve kariyerine hem de kitabın içeriğine baktığımız zaman ilginç geldi. Gülme, komiklik, neden güleriz, neden komik buluruz, nedir komik olan, kişi komiği nedir, durum komiği nedir? Bu komedyalar nasıl yazılır, bunları anlatmaya çalışmış. Aslında öyle baştan sona okumazdım. Hani bir göz atıp e, geçerdim ama hani yazarın kitabın en başında e, cümlesi var. Yani komikliği ve gülmeyi bir tanıma hapsetme niyetinde değiliz diye. Yani kendisi de bilincinde durumun. Hani bunun bir tanımı olamayacağının, bir adının konulamayacağının ki hani böyle olunca tamam o zaman dedik, okuyalım dedik. Hatta canlı yayında beraber okuduk kitabı. Şimdi bir sürü tanımı, tespiti var e, komedinin, gülmenin kitapta. Hatta o zamanın işte komedyalarının, oyunlarının filan sahnelerinden alıntılar var. Onlar üzerinden açıklamaya çalışmış ama işte hani o zamanın komiği şimdinin komiği olmadığı için hani okuması da ona göre oluyor. Ha neye saygı duyalım? Yani uzun yıllar boyunca emek harcamış, veri toplamış, bilimsel bir dille anlatmaya çalışmış olayı bize. Yani olmuş mu olmamış mı? Hani orasını pek bilemiyorum ama gerek var mıydı böyle bir şeye? E, orasından biraz şüpheliyim işte. Çünkü yani en başta yazarın da dediği gibi bunun adı konulamaz yani. Bunun bir tanımı yok. Yani dünyadaki belki en güzel duygu, en güzel eylem. Ama işte sağlanması da bir o kadar zor bir eylem yani. Hani kişiye göre, duruma göre, mekana göre, zamana göre çok fazla faktör var. Ki hani birinin güldüğüne biri gülmeyebilir. Hani tabii ki belli başlı teknikleri vardır işte abartma gibi ya da tekrar gibi. Bunlar zaten bilindik şeyler. Ya baktığımız zaman hani tartışmalar bile var bu konuda değil mi? Hani ona gülünür mü, buna gülünür mü, sen ona güldün, ben buna güldüm diye. Yani ne diyelim kitap hakkında, hani emeğe saygı olarak okunur ama hani okuduktan sonra size komik olmanın, komikliğin, gülmenin o altın kuralını falan vermez yani. Yani kitabı okuduğunuz zaman kafanızda öyle bir espri tufanı, bir komedi rüzgarı falan geçmeyecek. Ve de mizahın, komikliğin anlatıldığı bir kitapta hani dilin bu kadar teknik bir şekilde anlatılması bir prospektüsmüşçesine, hani o komikliğin, o mizahın, o zarif bedenine biraz kaba durmuş sanki. Yani kitabın dili, kitabın kalemi biraz konuyla örtüşmemiş yani. Şimdi herkesin komik anlayışı, espri anlayışı, mizah anlayışı kendine. Sulluk başka bir şey, o tamam ama hani gülesiniz varsa, öyle bir durum varsa hiç ağır abi, ağır abla olmayın. Yani katıla katıla gülün bence ve o gülücükler de yüzünüzden hiç eksik olmasın inşallah. Şimdi de kitaptan alıntılara bakalım.
Komik, toplum toprağının en çakıllı bölgelerinde güçle fışkıran eşsiz bir bitkiye benzer. Gülmenin de asıl işlevi ayırıcı eylemleri cezalandırmak, rolü ise katılığı yumuşaklık olarak düzeltmek, herkese herkese yeniden uyumlu duruma getirmek, nihayet sivrilikleri gidermektir. Gülme ansızın boşa çıkan bir bekleyişten doğar. Bir şeyin komik olması için sonuçla neden arasında uyumsuzluk bulunması gerekir. Her komik etki bir çelişki içerir. Bizi güldüren şey somut bir biçimde gerçekleşmiş olan saçmadır. Ya da daha önceden kabul edilip hemen ardından düzeltilen görünüşte bir saçmalık. Bir yandan saçma olup da öte yandan doğal olarak anlatılabilir bir şeydir. Komikte bir saçmalık varsa bu herhangi bir saçmalık değil, belli bir saçmalıktır. Komiği yaratmaz, daha çok komikten türer. Neden değil sonuçtur. Komikteki saçmalık düşlerdeki saçmalıkla aynı niteliktedir. Tümüyle insana özgü olanın dışında komik yoktur. Bir görünüm güzel, zarif, yüce, anlamsız ya da çirkin olabilir ama hiçbir zaman gülünç olamaz. Herhangi bir hayvana onda bir insan davranışı ya da insana özgü bir yüz anlatımı bulduğumuz için güleriz. Komik, aldırmazlık onun doğal ortamıdır. Gülmenin heyecandan daha büyük düşmanı yoktur. Örneğin biz de acıma ya da sevgi uyandıran bir şeye gülemeyiz demek istemiyorum. Ancak güleceksek bir süre için bu sevgiyi unutmak, bu acıma duygusunu susturmak gerekecektir. Dans edilen bir salonda dansçıların hemen bize gülünç görünmeleri için kulaklarımızı müziğin sesine tıkamamız yeter. Kısacası komiğin tüm etkisini gösterebilmesi için yüreğin uyuşturulması gibi bir şey gerekiyor. Komik grup halinde toplanan insanların tümünün duyarlılıklarını susturup yalnızca zekalarını çalıştırarak dikkatlerini aralarından birine yönelttikleri zaman doğacaktır. Öyleyse komik rastlantısaldır. Kişinin sanki yüzeyinde kalmaktır. Komik kişinin genellikle gülünçlüğünden habersiz olduğu ölçüde komik duruma düştüğünü görmek yeterlidir. Komiklik bilinç dışıdır. Bir yüz içinde kişiliğin sonsuza kadar yok olduğu yalın mekanik bir eylem düşüncesini bize ne kadar iyi veriyorsa o ölçüde komik olur. Durmadan ağlıyormuş gibi görünen yüzler vardır. Kimi yüzler hep gülüyormuş ya da ıslık çalıyorlarmış gibi görünürler. Tüm yüzlerin en komik olanları bunlardır. Komiği karşıtı olan şeyle kıyaslayarak tanımlamak istiyorsak onu güzellikten çok incelikle karşılaştırmalıyız. Çünkü komik çirkinlikten çok katılıktır. Kılık değiştiren bir kişi komiktir. Kılık değiştirdiği sanılan bir kişi de komiktir. Kapsamı genişletirsek her kılık değiştirme, yalnızca insanoğlunun değil, toplumun, hatta doğanın kılık değiştirmesi de komik olacaktır. Bir kişinin ruhsal yönü söz konusuyken dikkatimizi bedensel yanı üstüne çeken her olay komiktir. Konuşmasının en etkili anında hapşıran bir konuşmacıya neden güleriz? Bir kişi bize ne zaman bir nesne izlenimi verirse güleriz. Küçük şeylerden büyük şeylermiş gibi söz etmek genellikle abartmaktır. Abartma uzarsa ya da sistemli olarak yapılırsa komiktir. Dürüst olmayan bir düşünceyi dürüstmüş gibi göstermek gülünçtür. Uygunsuz bir durumu, aşağılık bir mesleği ya da aşağılık bir davranışı alıp bunları saygılı anlatan terimlerle betimlemek genellikle gülünçtür. Her dalgınlık komiktir. Üstelik bu dalgınlık ne kadar derin olursa komedyanın niteliği de o kadar yüksek olur. Gülmenin asıl işlevi ayrımcı eğilimleri cezalandırmak, rolü ise katılığı yumuşaklık olarak düzeltmek, herkese herkesle yeniden uyumlu duruma getirmek, nihayet sivrilikleri gidermektir. Gülme her şeyden önce bir düzeltmedir. Utandırmak için var olduğuna göre Kendisine gülünen kişi üzerinde üzücü bir izlenim bırakmalıdır. Toplum kendisine saygısızca davranışların öcünü gülmeyle alır. Gülme içinde iyilik ve sempati belirtisi taşısaydı amacına ulaşamazdı. Yani gülme ille de adaletli olamaz, iyi de olamaz. Onun işlevi utandırmak ve yıldırmaktır. Herkese iyi okumalar. Kalın sağlıcakla.